Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir parmak oyunu oynuyoruz. Bu parmak oyunumuzun ismi Mini Minnacık Örümcek. Haydi başlayalım. İlk önce parmaklarımızı birleştiriyoruz. Sonra küçük mini minnacık bir örümcek varmış. Bu örümcek çok yavaş hareket ediyormuş. Mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri ısıtmış. Ve mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Sonra büyük, kocaman bir örümcek gelmiş. Bu örümcek de çok yavaş hareket ediyormuş. Büyük koca örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri ısıtmış. Ve büyük koca örümcek duvara tırmanmış. Sonra minik bir örümcek gelmiş. Bu örümcek de çok hızlıymış. Mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri ısıtmış. Ve mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Parmak oyunumuz burada bitmiştir. Hoşçakalın.